Yarış stilleri. Yıldızlı Bülten tarafından hazırlanmıştır.
20 Eylül 2021 Pazartesi Bursa At Yarışı Stilleri. 5. koşu 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşunun en süratli atı 1 numaralı Kara Yaşar'dır. Liderliği alacaktır ama onu yakın takip edecek ve biraz da sıkıştıracak birkaç isim vardır. Bu isimler: 4 numaralı Dancing'edir, 7 numaralı Adios ve 9 numaralı La Plata'dır. Yarışın genel olarak süratli geçeceğini söyleyebiliriz. 6. koşu 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu kısa mesafesi kalabalık grupta yarış oldukça süratli geçecektir. 1 numaralı Taçsız Kral liderliği almadan yarışmıyor. 3 numaralı Yolkıran mutlaka önlerde liderlik için ısrarcı oluyor. 9 numaralı Altın Kuruş iyi çıkıp önlere erken gelme gayreti ile yarışı mutlaka süratlendiriyor. 5 numaralı Keleşhan liderliği almasa da önde ilk dörtte mutlaka yerini alır. Bu atlar yarışı hızlandırmaya yetecektir. Sprinter atları ve son dakika gelişmeleri ile iyi hazırlanan ahır tüyolarını almak için Yıldızlı Bülten WhatsApp hattından at yarışı yorumlarını satın alabilirsiniz. Detaylı bilgi video açıklamasında vardır. 7. koşu 1500 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda yarış stilleri henüz oturmayan atlar vardır. 5 numaralı Ehli Keyefe süratli stili ile liderliği alacaktır. Farklı taktikler ile öne çıkmak isteyen taylar olmazsa yarışın temposu ağır geçebilir. 8. koşu 1900 metre kum pistte koşulacaktır. Birçok süratli atın bulunduğu bu koşu hızlı bir tempoda başlayacaktır. 5 numaralı Delavera ve 6 numaralı Dökerbos liderlik için ısrarcı olacaktır. 7 numaralı Key of Magic'te son yarışlarında liderlik almak için gayret gösterdi. Bu koşuda en gerilerde muhtemelen 4 numaralı Charleboy ve 8 numaralı Telme Boy bekleyecektir. 9. koşu 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Liderliği 8 numaralı Sarperhan almak isteyecektir. Kendisi gibi süratli olan 7 numaralı Overty iyi çıkarsa liderliği isteyebilir. İki süratli at en iç kulvarları almış durumda. Tempoyu da muhtemelen aralarında belirleyeceklerdir.
10. koşu 1800 metre çim pistte koşulacaktır. Günün son ayağında liderliği bilinen stili ile 17 numaralı Tsubasa alacaktır. Belki iç kulvar avantajı ile 4 numaralı Karaksiyolu öne gelebilir. Temponun yine de ağır olacağını tahmin ediyoruz. Kanalımıza abone olarak her gün yarış stilleri bültenimizi izleyebilirsiniz. Günlük yarış yorumları ve altılı ganyan tahminleri için WhatsApp hattımızı ekleyiniz.